Arkadaşlar bugün kart aldım. Kutusu şu şekilde yani arkadaşlar, göstereyim. Çok heyecanlandım. Dedim baba alabilir miyiz lütfen. Babam da beni kırmayıp aldı. Çok teşekkürler baba. Evet arkadaşlar. Mertens. Gördüğünüz üzere Dries Mertens. Evet arkadaşlar. 84'lük hali koyuyoruz arkadaşlar. Ve adam geldi. Bu işte adam arkadaşlar. Hakim Ziyech. Arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Hem de çok. Arkadaşlar 20-30 abone gelsin. Allah rızası için arkadaşlar. 85'lik hali. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Halil geldi arkadaşlar, çok mutluyuz. Halil. Vay Ndombele. Evet arkadaşlar. Videomuz yavaştan yavaştan bitmeye başlıyor. Like gelir mi arkadaşlar? Buna bir 300 patlatalım arkadaşlar like. Abone olun. Yeter. Arkadaşlar bu ne zaman geldi? Yani benim haberim yoktu. Lütfen bir yorumlara yazın. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere Kerem Demirbay. Arkadaşlar bu adam Türk değil miydi? Öyle diyorlardı, Türk diyorlardı. Benim arkadaşım Kerem Demirbay'ı çok iyi tanıyormuş işte falan. Türkiye'den geldi diyorlardı arkadaşlar. İşte arkadaşlar ne bileyim. Bu geldi. Kazımcan Karataş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kısa videosunu hiç yapasım gelmedi. Gelmedi çünkü arkadaşlar dedim şimdi niye uzun halini hiç çekmedim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Düştü. Direkt aldık. Evet arkadaşlar Mauro Icardi. Arkadaşlar ben şey üzüldüm. Sacha Boey çıkmadığına, Abdülkerim çıkmadığına. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar o gösterdiğim bunun şeyini yapın lütfen. Yani yazın. Tamam mı arkadaşlar? Ve videomuz bu kadar da. Herkese görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.